Ay bu tatlılık ne böyle, gel. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Slime Rancher oynuyoruz. Bugün sizlerle arkadaşım olmuş, bakalım üstümüzden neler gelecek. Hazırsanız her zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Ay bu tatlılık ne böyle, gel. Ay bunu neyle çekiyordu? Heh. Evet, sağ tıklan. Gel buraya, gel buraya ya. Gel lütfen buraya. Geçin buraya. Buradan çıkamıyorlar arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi havuçlar vardı burada. Evet, havuçlar var. Havuçlarla besleyebiliyorsunuz. Bakın şimdi. Bak. Aa, besle besle. Şişt, nereye gidiyorsun ya sen? Şu havucu da alayım da. Vay, elmas aldım bir tane. Aa, buradan geçilmiyor. Tamam. Burada bir yıldız var. Ne böyle? Bu yıldız. Ha. Ay, çok tatlı. Çok tatlılar arkadaşlar ya bunlar. Ben bunları yerim ya. Alın bakalım size bunu. Bu ne? Bunu Allah Allah. Elmasları ne yapacağız peki? Pişt, bakın burada elmas var. <laughs> Aa, burada da elmas var. Bu ne? <gasps> Civciv buldum. Alın, burada da elmas var. Elmas yiyin. Yok ya da yemeyin. Bir dakika, o elmasları bana verin. <laughs> Ya sen niye geliyorsun şu anda? Alın yiyin de büyüyün. Bana elmas verin ya. Neyse, evet, şimdi şuralara doğru gidelim. Evet, burada vay canına. Vay be. Gelin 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 gelin. Hepiniz. Hepiniz gelin. Hepiniz hepiniz hepiniz. Bekliyorum bekliyorum. Herkes gelsin, herkes. Hop. Aa, sen de gel. Arkadaşlar ben hayatımda bu kadar tatlılık görmedim ya. Bu ne böyle? Şunları da alalım. Burada havuçlarımız var. Aa, alamıyoruz. Yerimiz dolu. Tamam. Şunları da ver bana lütfen. Tamam, biraz daha alabiliyoruz. Vay canına. Ay siz ne kadar tatlı yaratıklarsınız böyle. Bunlar slime mı şu anda? Slime gibi durmuyor. Bunlar çok sert. Ha, bir saniye geri geleceğim şu anda. Sizi bırakıp geliyorum. Biraz dolsun enerjimiz ya. Hop. Diyoruz. Arkadaşlar çok sevdim ben bu oyunu. Gerçekten çok tatlı. Hop. Ay. Çok şeker bir sesiniz var.
Tamam. Şu elmasları nereye koyalım? Hayır, lütfen bakın. Siz oradan çıkamazsınız. Siz daha bebeksiniz. <laughs> O yüzden çıkamazsınız oradan, tamam mı? Şimdi elmaslarımızı nereye koyalım biliyor musunuz? Bir tane oluşturamıyor muyuz? Heh. Şimdi burada kaç liramız var? 250 liramız var. Hemen buraya bir tane kurdum o zaman. Buraya da elmaslarımızı koyalım. Alın, civciv yemek <laughs> isterseniz size anlarım. Bir de şöyle 9 tane de yiyecek. He? Ver bakayım. Oo! Çok iyi, çok iyi. Bir sürü elmas veriyorlar. Bayağı acıkmışlar herhalde. Sizi aç mı bıraktılar slime'ları? Oo! Çok güzel, çok güzel. Tamam. Ben bunları bırakıp geliyorum. <laughs> Hemen bıraktım. Siz şöyle yemeye devam edin en iyisi. Şunu ver bana. Ay siz de geçin ya şöyle bir dakika. Alayım ben bunu. Heh, alın, arkadaşlarınızı getirdim. <laughs> Çok güzel. Size daha yemek getireceğim ben. Merak etmeyin. Şimdi tekrardan oraya gidiyoruz ve bir sürü şey alabiliriz. Slime alabiliriz ve daha fazla çeşit bulmaya çalışacağım. Daha fazla slime çeşitleri. Gelin bakayım buraya. Hop. Siz de gelin. Sen de gel. Burada tavuk şeyi var. Yumurtası var. Yani yumurtlama yeri var. Başka şöyle bu var. Şimdi şöyle zıplama yok mu bunda? Var. Wow. Buradan bir gidiş daha var. Bir gidiş yeri daha var. Burada da kocaman bir slime var. Çok güzel. Ay canına. Çok tatlıymış. Bunu beslesek ne olur? Ha, besleyelim. Alayım ama ben bunu. Ha, seni alamıyor muyum? Yok, alamıyoruz. Bu nasıl şey? Ah. Ne oldu? Bunu besledikçe daha fazla çeşit çıkıyor herhalde. Tamam, şöyle gitmeye devam edelim biz o zaman. Aynen. Bu ne? Vay, burada bir harita var. Gördüğünüz gibi şöyle şurası bizim alanımız galiba. Biz de buradayız. Çok iyi. Ay, orada. Aa, gelin bakalım. Hepiniz buraya gelin. Gelin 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 gelin. Hop. Şu elmasları alalım. Elmaslar önemli. Gelin. Siz ne yapıyorsunuz? Siz niye saklanıyorsunuz? Gel bakalım. Hı. Aa, daha fazla alamıyoruz. Farklı çeşitler almamız gerekiyor. Chicken'lar da gelin. <laughs> Tavuklar da çok iyisin. Bu ne?
Vay, su alabiliyor muyuz? Peki, su alalım. Niye su alamıyoruz? <gasps> Çok güzel. Bunlar ne yedikçe böyle oluyordu? Birbirini yedikçe mi böyle oluyordu? Oo, dikkat edelim, dikkat edelim. Ay, zarar vermeyin benim canlarıma. Aa. Başka neler oluyor? Aha. Uzun atlama yok mu ya? Var. Evet ama ikili atlama olsaydı daha iyi olurdu bence. Şimdi burada elmaslar var. Vay canına, elmaslar çok işe yarıyor. Bakalım başka nerede elmaslar? Ha aynen, şöyle yiyecekleri de alalım. Bulduğumuz yiyecekleri hep alalım böyle. Çünkü yiyecekler lazım oluyor. Gel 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 gel. Hop, hepiniz gelin, hepiniz hepiniz. Başka bir şey yok. Tamam. Şu da var. Tamamdır. Gizli geçit. Vay. Evet, burası artık biraz canavar yeri. Bakın. Evet, burası canavar yeri arkadaşlar. Hii. Gel bakayım, gel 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 gel. Hop. Aa, bu ne böyle? Bakın çeşit buymuş. Aa! Yeme. Yeme ya, bir dakika ama lütfen. Git lütfen. Kış kış. İmdat. Bu ne ya böyle? İmdat. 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 Biz nasıl gideceğiz arkadaşlar? Buradan nasıl kurtulacağız biz? Kurtuldum. Bu ne böyle? Slime key. Slime anahtarı gerekiyor. Canımızı dolduramıyor muyuz? Biz kendimiz nasıl yiyeceğiz? Oh. Şimdi arkadaşlar çok hızlı olmamız gerekiyor. Hemen gitmemiz lazım bizim. İmdat! Oh, ha canımız yükseliyormuş. Sen nesin böyle ya? Sen de gel bakalım, senin çeşidini de öğrenelim. Aa, bunlar çok tatlı. Ama biraz da canavar gibiler açıkçası. Şimdi gidiyoruz. Şöyle bir enerjimiz dolsun biraz. Hı. Ay şunu çok seviyorum. Şu çok tatlı bir yaratıkmış. <laughs> Şimdi. Aa, burada elmas mı bıraktın sen? Yiyecek de alalım. Elmas lazım. Ha, havuçları da alalım. Bu ne ya? Bu ne arkadaşım, sen nesin böyle? Bir dakika, havuçları atacağım. Gel. <laughs> Gel gel. Sen ne kadar şeker bir şeysin. <gasps> Elmaslara bakın. Bir sürü elmas, bir sürü. Ver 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 ver. Hepsi benim, hepsi benim. Aa, 20 tane doldu. Tamam o zaman. Artık eve gidebiliriz. Elmasımızı yiyemiyorlar değil mi?
Hop. Hepsini boşalttık. Şimdi burada da ama çok birikmiş buradaki slime'lar. Nasıl para kazanabiliriz biliyor musunuz? Tabii ki de besleyerek. Yiyin yiyin, hepsini yiyin. Hop. Bakın size tavuk da getirdim. Vay vay, bir dakika, ne oluyor? Büyüyordu az önce, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.